Arkadaşlar bu videomuzun çekilişi de ekranda görmüş olduğunuz yüz T L değerindeki bu skin. Çekilişe katılmak için videoyu beğenip kanala abone olup aşağıdaki yorum kısmına güzel bir yorum atmanız. O zaman hadi videoya geçelim.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Aslan. Bugün sizlerle birlikte yeni bir sitedeyiz, Bounty Stars'tayız ve bin dolarlık bakiyemle sizlerle birlikte katlamaya çalışacağım. Ama onun öncesinde sizlere sitedeki efsanelerimizden bahsetmek istiyorum. Sağ üst taraftaki promo kod bölümüne geliyorsunuz. Buradaki promosyon kodu bölümüne gelip burayı Aslan yazdıktan sonra aktif ederseniz bedavadan elli sent bakiye kazanıyorsunuz. Onun dışında bakiye yükleme bölümüne gelip buraya da Aslan yazdıktan sonra aktif ederseniz yüzde on bonus kazanıyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? on dolar yatırırsanız on bir dolar, yüz dolar yüklerseniz yüz on dolar ve totalde bin dolar yüklerseniz de bin yüz dolar bakiyeniz oluyor. Yani daha fazla kasa açıp daha fazla katlama ihtimaline sahip oluyorsunuz. Burada ödeme yapabileceğiniz bir sürü ödeme yöntemi var. Her bakiye yüklemenizde Aslan kodumu kullanmayı unutmayın. Şimdi geldik arkadaşlar siteye, aşağı doğru iniyorum. Şöyle bir kasalara bakmak istiyorum. Böyle gözüme güzel gelen kasaları açarak başlayacağım. Şimdi burada aşağı tarafta silah kasaları vesaire var. Şimdi Case Hardened kasasını az çok bildiğimi düşünüyorum. Şöyle bir bakacağım içeriğine. Ha, kasanın içeriği tam da tahmin ettiğim gibi. Case Hardened itemler var. Buradan katlamayı deneyebiliriz beyler. Geliyorum, bir tane açarak başlıyorum. otuz dolarımızı verdik. Karambit verse mesela manyak bir şey olurdu. Bu arada bizim de item çekme limitimiz olduğu için item katlamam gerekiyor buradan güzel bir. Güzel bir item çekmek istiyorum buradan. Şimdi on bir dolar geldi, kötü. Bir daha açtık, on dolar kötü. Bir kere daha açıyoruz, on bir dolar yine kötü. Bir daha açıyorum, Mac'ten geldi yedi dolar, bu çok kötü. Bir kere daha açtık, sekiz dolar yine kötü. Ya artık şöyle bir üçlüye çıkalım. Üçlü üçlü açalım istiyorum. Bakalım buradan güzel bir bıçak vesaire alabilecek miyiz? Case Hardened itemleri çok beğeniyorum biliyorsunuz. Bakalım bugün güzel bir Case Hardened itemimiz olacak mı? Ya şöyle bir bayonet falan verse güzel olabilir. Bakıyorum, hızlı hızlı açmak istiyorum açıkçası kasayı ama yani güzel bir item vermiyor kasa bize nedense. Ya bu kadar da boş geçmesi pek hoş değil kasanın. Yani güzel bir şey vermesi bizim için güzel olacak ama ya bayağı boş geçti beyler kasa ya. Bu neymiş ya beyler? Bayağı zarar ettik. Karambit Case Hardened mı? bin dolarlık Karambit Case Hardened geldi. Çok güzel. Tamam ya, bu kasayı bırakabiliriz beyler. Karambitimizi aldık. Bırakalım gidelim buradan. bin üç yüz dolara çıktık. Şimdi şöyle bir şey var bu sitede. Çıkarttığımız itemler direkt otomatik olarak satılıyor. Biz en son buradaki item çekme bölümüne geliyoruz. Buradan istediğimiz itemi çekebiliyoruz bakiyemize göre. Mesela buradaki itemlerin hepsini alabiliyoruz. Yani o yüzden bizim buradan sadece bakiye katlamamız gerekiyor. Geliyorum, farklı kasalar arayacağım. Geliyorum buradan high price'ı seçiyorum. Kasalara şöyle bakmak istiyorum. Şimdi şöyle bir yetmiş beş dolarlık kasamız var. Bu kasayı denemek istiyorum. Geliyorum, üç tane açarak başlıyorum. Bakalım buradan da güzel bir item çıkartabilecek miyiz? A K kırk yedi full enjektör güzel gibi. doksan yedi dolar derken headshot üç yüz dolar gelmiş beyler. dört yüz yirmi altı dolar geldi. Çok güzel, güzel katladık. Bir kere daha açıyorum.
Buradan A K pahalı gelebilir belki. Gelmedi. Buradan zarar ettik biraz. Bir kere daha deniyorum. Buradan da yine zarar ettik beyler. Buradan da güzel bir şey gelmedi. Derken üç yüz on bir dolarlık FAMAS gelmiş. Benim beklemediğim itemler beklemediğim değerlerde çıkıyor beyler. Şu an gerçekten güzel gidiyoruz. Umarım daha da iyi katlayabiliriz buradan. Bir tane Survival Slaughter geldi. Çok güzel, beş yüz dolar. Güzel, iki yüz yirmi üç dolar veriyoruz. Gayet güzel katlıyoruz. Şimdi buradan daha pahalı itemlar çıkartmam gerekiyor. Çünkü item çekmek istiyorum. iki yüz yirmi üç dolar verdik. iki yüz otuz altı dolar aldık buradan da, güzel. Satıyorum, açmaya devam ediyorum. Ya satıyorum derken otomatik olarak satılıyor zaten. Buradan da üç yüz dolarlık full enjektör geldi ama gerisi kötü geldi. Haydi bakalım, bu kasayı gayet beğendim beyler, yani güzel itemlar veriyor. Tabi vermediği zamanlar da oluyor ama güzel itemler verdiği senaryoda güzel karlar ediyoruz buradan da. Haydi bakalım, açmaya devam ediyoruz. Yani şuradan bir tane daha pahalı bir item görsek güzel olur. Şöyle bir kasanın içeriğine bakmak istiyorum ya. En pahalı item ne burada? Zaten en pahalı itemlardan birini almışız beyler. E şuradan bir tane Fire Serpent alsak güzel olur. O da çok zor gibi. Ama yine de denemek istiyorum açıkçası. Belki çıkartabiliriz. Yani imkansız diye bir şey yok beyler. Yani denememiz lazım ki güzel itemleri biz de görebilelim. Şimdi buradan full enjektör geldi. Redline geldi. Yani Golden Koi geldi. yüz sekiz dolar. Çok iyi değil. Bir kere daha deniyorum. Buradan da güzel bir zarar ettik. Daha da zorlamayacağım bu kasayı. Daha pahalı kasalara bakalım şimdi. Aşağı doğru iniyorum. Acaba bu klasik case'lerde daha pahalı bir kasa var mıdır? Rare Knife var, Knife var, Case Hardened var, Glove var. Glove kasasında indirim var bu arada ama sanırım bu Glove kasasından güzel bir item gelmez. Şöyle bir içeriğine bakmak istiyorum. Ya aslında pahalı eldivenler de var ya. Şöyle bir tane denemek istedim ya. Belki şuradan güzel bir eldiven alırız. Yani ne kadar geldi? yüz on üç dolar geldi. Kötü. Bir daha deneyeceğim. Hızlı açacağım. Buradan da elli altı dolar eldiven geldi. Kaçan ben direkt beyler. Daha da zorlamam o kasayı. Şöyle daha fazla kasa arayalım. Special kasası var bir tane. Bakın burada pahalı kasalar var. E şöyle bir bütün paramızla şuradan bir kasa açabiliriz ama yani ne kadar batırır bizi bilmiyorum beyler. Ya çok da batmak da istemiyorum. Hol kasası böyle çok güzel geldi benim gözüme ama buradan bir demo atalım mesela. Demo atsak ne gelir? yüz on beş dolar gelir. Çok kötü. Bir daha demo atsam A P Wildfire yüz on bir dolar, bu da çok kötü. Bir daha demo atsam yüz otuz dört dolar, bu da çok kötü. Ya şuradan bir tane hol çıkartsak okey de hol çıkartmadığımız senaryoda çok güzel zarar ediyoruz ya. Ya şöyle bakıyorum demoya, çok ucuz itemler geliyor genel olarak ya. Şuradan açsam bir tane ucuz item gelse kafayı yerim muhtemelen. Şöyle bir demo açımlarla kasayı denemek istiyorum ama yani gördüğünüz gibi yüz otuz dört dolar falan geliyor. Ben böyle bir şey olsa kafayı yerim. O zaman bir tane açtım ya. Haydi bakalım, belki bize de güzel bir item. Welcome to the jungle. Ne kadar senin fiyatın? iki bin üç yüz seksen dört dolar. Çok güzelsin be. Sen var ya manyak bir şeysin ya. iki bin üç yüz seksen dört dolarlık Welcome to the Jungle'ı aldık. Çok güzel oldu. Şöyle bir skin çekme bölümüne bakalım. Güzel bir item çekebiliyor muyuz? Böyle bir bakmak istiyorum. Yani şu an çekebiliyoruz aslında. Şu Karambit Marble Fade'i falan çekebiliriz. O zaman şöyle bir biraz daha ucuz kasaları deneyelim.
Sonraki videoda biraz daha katlayarak güzel bir item çekelim bu siteden. Şimdi şöyle aşağı doğru iniyorum. Farklı farklı kasalar aramak istiyorum. otuz beş dolarlık bir tane A W P kasası var mesela. Gelelim bunu da deneyelim mesela. otuz beş dolar veriyoruz. kırk altı sent geliyor. Bir daha verdik. bir dolar geldi. Bir daha veriyoruz. Buradan Hyper biz kırk dolar. Verdiğimizi verdi. Yani bu A W P'ler ucuz geliyor ya genelde. Niye böyle? Bu arada güzel de zarar ettirdi bize kasa ha bir anda yani. Bu ne ya? iki dolar A W P falan geliyor sürekli beyler. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey çok kötü. Oha yani biz herhalde bütün şansımızı harcadık. Daha bu kasayı zorlamam. O zaman gelelim Hardened kasasını deneyelim biraz daha ya. Ben Hardened kasasını çok beğeniyorum. Burada da bize güzel katlattı zaten. Case Hardened kasasına geliyorum. Şundan bir bir tane açarak başlayacağım. Şöyle bir tekli tekli açalım biraz daha. Şu Mastery Drop ne oluyor onu çok bilmiyorum ama gelse güzel olur. Onu da görmek isterim açıkçası. Bu arada bu saatten sonra güzel bir item da çıkartabileceğimize çok inancım yok ama şöyle bir biraz daha denemek istedim açıkçası buradan. Yani on sekiz dolar falan geliyor. Yani çok kötü ya. Bu arada güzel bir item gelmediği sürece gerçekten büyük zarar burası da. Şöyle birkaç kere daha açalım. Daha da zorlamayalım. Bakalım buradan daha pahalı daha güzel itemlar çıkartabilecek miyiz? Yani gelmeyecek gibi hissediyorum ama şöyle bir umudumuzu denemek istiyorum ya beyler. Şöyle birkaç kere daha deneyelim. Daha da zorlamayacağım bu kasayı. Bakalım daha güzel itemlar gelmiyor. O zaman son bir kere daha açtım. Bırakıyorum ya. Yani bugünkü karımız bence gayet güzel. bin iki yüz dolar katladık. Sizler de Bountystars'ta aslan kodumu kullanmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır sonunda bunlar, inan bana en üst raddeler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saatte gel. Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler. Daha mı güçlüler, kucağıma düştüler. Bilirdim bıçağımı abiler tırsa dönüştüler. Bu sefer fırsat elinde, gölgemle yarışmıştım ben. Karıştıysa gözyaşın kanına çocukken eminim kendimden. Sakın ki...